Tekrardan merhaba. Eriyen paralar içerisinde hatırı sayılır bir yerde olan fakat dünyanın tek rezerv parası olan halen mecburen Amerikan dolarını konuşalım. Cumhuriyet tarihi boyunca işte bu dijital finansman işleri, işte banka alışverişleri falan değil mi? Mobil bankacılık falan geleli işte on sene falan oluyor. Ama Cumhuriyet kuruldu kurulalı böyle bayram üstlerinde Amerikan dolarında böyle bir tatlı düşüşler olurdu değil mi? Yani insanlar kurban için işte para ayırır, nakite dönmesi lazım, T L'ye dönmesi lazım. Tatile Bodrum'a gidenler var değil mi? Yani T L'ye dönmesi lazım. Bir lahmacuna altı yüz yedi yüz lira verecekler. T L'ye dönmeleri lazım. Şimdi bunlar oldu mu? Oldu. Ama <laughs> merhaba bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Oldu mu? Oldu. Ama dolar şimdi otuz üçü gördü. Bu niye oldu şimdi değil mi yani? Normalde bunların kur aşağı yönlü basması lazım. Citibank hocam. Hatırı sayılır bir çıkış yaptı. Bu hatırı sayılır çıkışın ardından raporlarında Türkiye övüntülerini azalttı. Çaktırmadan çaktırmadan tavsiyelerini geri çekti. Çıkışlar var. Hatırı sayılır bir çıkış oldu. Dolar otuz üç liranın üstüne dijitalle vurdu. Şu anda otuz iki elli otuz iki kırklarda gösteriyorlar. Ben yemem hocam. Ben bayramın bir gün öncesi piyasalar işte Arife günü yarım gündü vesaire. Şu anda piyasalar açık. Tabii yurt dışı işlemlere bağlı olarak dolarda otuz üç rakamına bakarım. otuz üçü gördüm. Ha, çok uyanıklar ya. Dolara şimdi bir miktar rezerv satarak aşağı bastılar. Görünen köy kılavuz istemez. Yabancılar karlarını güzel almışlar. Bir aylık da almış, iki aylık da almış. Bir ay kadar daha devam edecek işte Temmuz'un ortaları gibi. Onlar da güzel karını alacak. Dolarda kırk beş faiz getir. Sabitte duruyorsun. T L'ye dön. Efendime söyleyeyim. Vadeni doldur. Bir ayı doldur. Çık dolar otuz üçün altında. Bir hata yaptılar. Hiç beklemedikleri bir hata. Çünkü Citibank zaten vurkaççı. Borsa manipülatörü değil mi yani? <laughs> Borsalar kapanırken de yüklü çıkış yaptılar. Para işleri böyle. Sıcak para vur kaçla ekonomiyi düzeltemezsin. Yüzdürebilir misin? Eyvallah. Kaç ay yüzdürürsün? Allah bilir. Ne kadar uzun süre yüksek faiz verirsin? Eyvallah, o kadar süre devam edebilirsin. Ne kadar uzun süre yüksek faiz verip içeride vergileri arttırıp halkın alım gücünü yerlere düşürerek ki toplumun yüzde seksen beşlik bir kesimine hitap ediyoruz. yüzde on beşlik hatırı sayılır bir zengin kesim var. Bu zengin kesimde her halükarda dünyanın her yerinde zenginliklere zenginlik katıyor. Şimdi e, düşenin dostu olmaz derler. Düşenin dostu olmaz derler. Altın dostu olun derim. Gümüş dostu kesin kesin olun derim. Hatta üçüncü Dünya Savaşı'na bir saniye.
Ben sana bu kapıyı kapat demedim mi?
Ya ben yapmıyorum bir şey ya.
<clears throat> Abondene olduk ya. Dolar kurundaki o ani ataklardaki gibi abondenelere düştük. Değil mi yani? Şimdi insanın algoritmasal bir gerçeği var. Doların da gördüğü yeri unutmama gerçeği var. İşte otuz üç seksen altı. Bekliyoruz. otuz üç seksen altının üstünde saatliklerde otuz üç seksen yedi olduğunda bu ülkede ne olacak bunu kimse bilmiyor. Ben de öngörüyorum. Kurda Temmuz ayıyla beraber başlayacak olan yukarı yönlü sert hareketlerin ilk fragmanı piyasaların kapanmasına yarım saat kala iç piyasalara açıkken gerçekleşti. İç piyasa kapandı. Yurt dışı gelişmeler, o çıkışlar bayramdan e, bir gün önce piyasalar kapanmadan gerçekleşti. Ekranda otuz iki doksan. Dijital piyasalarda otuz üçün üstünde. Çarşı ne olur? Vallahi şu anda <clears throat> çarşı her an karışabilir. Zaten dünya karma karışık. Sırbistan Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar, Danimarka'dan gelen işte üçüncü Dünya Savaşı'na karşı hazırlıklar, savaş pozisyonuna geçmeler, telsiz muhabbetleri, şunlar bunlar ya. Böyle kaotik, böyle dengesiz bir ortamda vahşi kapitalist para finans sisteminin peşinden dolu dizgin giden Sayın Mehmet Şimşek'in kafasında ne var acaba? Yeşil enerji, mavi akım, Japonya ile nükleer anlaşmalar. Allah Allah ya hocam, o zaman bizim Ruslarla yaptığımız <laughs> nükleer santralin durumu ne olacak? İşte G yedi Liderler Zirvesi. G yedi Liderler Zirvesi başlamadan e, Kuzey Kore ile Güney Kore'nin arasındaki gelişmeler, Japonya'nın endişeleri vesaire vesaire, Rusya'nın tatbikatları, neler oluyor ya Küba tarafında falan değil mi? Domuz burnu, balta burnu operasyonları, mini e, savaş enstantaneleri falan, yani nereye gidiyor? F E D Başkanı çaresiz, F E D Başkanı ne yapacağını şaşırmış. Adamın vücut dili ben gittim geberdim diyor. Piyasa yemiyor bunu ama yani piyasada gergin. Faizler indiğinde ne olacak? Bizim dediğimiz gibi büyük gerginlikler mi olacak? Piyasalar çökecek mi? İşte Fransa'da, Almanya'da yaşananlar, Danimarka'da yaşananlar, Hollanda'da olanlar, Avrupa borsası, swap piyasaları, ne bileyim karma karışık arkadaşlar. Yani ben şimdi böylesi bir dönemde yok Amerika'nın iki aylık tahvil faizleri sert yukarı atıyor. Amerikan iki yıllık kısa tahvil faizleri yukarı giderken ons altın çakılıyor kelimesini nasıl kullanayım?
iki bin üç yüz dolar üstünde kalıcı seviyeler var. Yön yukarıdır. Aşağısında iki bin üç yüz doların aşağısındaki her sentlik bazlık aşağı yönlü hareketler geçicidir. Dolayısıyla böylesine kaotik, böylesine dünyanın en medeni, en gelişmiş ülkelerinde yaşanan bu savaş hazırlıkları vesaire, NATO Genel Sekreterinin yaptığı açıklamalar, Rusya'nın yapmış olduğu açıklamalar, Çin, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki dış ticaret tarafında değil mi yani ticaret savaşları, ek vergiler, ek vergilere bağlı olarak Çin Ticaret Bakanlığı'nın Amerika ve Türkiye'ye uygulamış olduğu ek vergiler. Çin nükleer başlıklarının sayısını hızla arttırıyor. Neler oluyor? Değil mi? O zaman şimdi alim olmaya gerek yok. Zalim olmaya hiç gerek yok. Biz ne görüyoruz? Yurt içinde çökmekte olan Batı finans sisteminin dışında geçirilen ve çok yanlışlarla, yanlış para politikalarıyla yönetilen son iki yıllık Türkiye ekonomisinin sihirli bir değnekle düzelmediği de ortada. Bu sihirli değnek dediğimiz olay keriz trade, keriz keriz, vatandaşın keriz olarak görülüp yabancının kısa faizlerle tahvil tarafında zaten borsaya falan gelmiyorlar. Mevduat yapıyorlar hocam. Yani kalıcı bir para değil yani. Şimdi bir Volkswagen fabrika açsa bilmem ne olsa biz göğsümüzü gere gere deriz, ne güzel istihdam geliyor, işsizlik azalacak, üreteceğiz, işte oradan bir para gelecek, buradan şu gelecek, büyük şirketler gelecek değil mi yani? Honda fabrika açacak, Toyota fabrika açacak, Türkiye'de üretecek. Peki iki tanesi geldiler, geri gittiler. Kimse durumlardan hoşnut değil. Bu vergi olayları falan yabancıları da çok korkutuyor. Ondan sonra yurt içindeki yerleşiklerin, parası olanların hızla yurt dışında konut satın almış olduğu, konut fiyat endeksinin her halükarda yukarı gittiği, Temmuz ayında yüzde yirmi beş verginin kaldı, nah kalkar. yüzde yirmi beş kira vergisini nah kaldırırlar. Öyle bir ihtimal yok. Yaptıkları anda ülkede karışıklık çıkar. Bugün en ölüsü, en kötü yerde kiralar on beş yirmi bin liralarda gezerken düşmüş hali. O vergiyi kaldırsınlar otuz beş kırk bine gider. Bu ülkede enflasyon doğru ölçülmüyor ki. En gruptan ölçmüyorum, kendimden ölçmüyorum, TÜİK'ten ölçüyorum. TÜİK'in bu yıl yıl sonu enflasyon beklenti ve rakamları ellinin üstüne atmış. Dolar ne kadar? otuz iki lira doksan kuruş. otuz iki doksan üçün üstünde, otuz üç seksen altının üstünde saatliklerde bir kuruşluk yükseliş teknik olarak ne anlama gelir? Ben teknikçi değilim, temel analizciyim. Ama bu yabancılar okullar açılmadan dolu dizgin gitmesin diye ekstradan getirilecek T L mevduat faizi yüksek hareketleri yabancıya dolar tarafında T L'ye geç sabit kur otuz sekizde mi hesaplayacaklar da yıl sonu dolar T L tahminini otuz yedide tutuyorlar. Faizler bir yere kadar.
Amerika'nın, Avrupa'nın ki faiz indirdiler, her halükarda faiz indirimlerine devam edeceği süreçte. İngiltere'nin faiz indirimlerine devam edeceği süreçte. Dünya yansın yıkılsın umurumda değil. Altın fiyatları yukarı gidecek ons bazında. İç piyasada dolarda yetmiş kuruşluk yukarı yönlü saatlikte görünen aslında kalıcı olan sert hareketleri. Gram altın gram gümüş üstündeki etkilerinde bayramın birinci ikinci günü gördük. Mavi Eğilmez Hoca'nın da söylemiş olduğu gibi bayramüstü millet dolar satar, nakde döner, kurbanını alır, kurbanını keser, kimisi de tatile Bodrum'a lahmacun yemeye gider. Dolayısıyla şimdi bunlar yapılırken kurda bir liraya yakın sert hareketin bir anlamı, bir ifadesi var. Yabancıların her halükarda bu ülkeden günü geldiğinde kimse bilmiyor. Hızla çıktığı bir ortamda. Ertelenen, örtülen, yok sayılan enflasyonla beraber eşyanın tabiatı gereği bu yıl yaşanacak olan büyük tufanda bir Amerikan dolarının öyle otuz beşlerde, otuz yedilerde kapatması mümkün değil. Enflasyonun elli ve üstünde açıklandığı bir ortamda bir yılı aşkın süredir Mehmet Şimşek'in enflasyonla ilgili yapmış olduğu söylemleri sadece sözde kaldı. Tam tersi vergilerle vesairelerle işte bunlar patladı gitti. Daha da patlayacak gidecek. Bayramdan sonra bizi hangi vergiler bekliyorsa o oranda <laughs> enflasyon artacak. Kısaca elli elli dört aralığında gelecek yıl sonu resmi enflasyon rakamlarıyla kur paralellik gösterecek, uyanın. Ons altın iki bin üç yüz doların üstünde kalıcı hareketlerine sadece faizlerin indirilmesinin fiyatlanmasıyla değil, aslında büyük resimde dolu dizgin gelen üçüncü Dünya Savaşı'na bağlı olarak yukarı gidecek. Dolayısıyla altın dünyada her zaman sigorta olarak görülmüş gerçeği, ekrandaki ekmek bandıralının sahtesi. Gerçekten bu ürünlere, altına, gümüşe yatırım yapanların günü geldiğinde büyük vurgun yapacağını da kimse unutmasın. Dolayısıyla para finans sisteminde sadece kurlar üstünde yorum yaparken hayatın gerçeklerinin kalbine dokunmadığınız sürece ekonomiyi doğru yorumlayamazsınız. O yüzden spread şuraya gitmiş. Amerikan kısa iki yıllık faizleri beşe vurursa ons altın aşağı gelirmiş. Petrol fiyatları aşağı inmeye devam ediyormuş. Bir kıvılcıma bakar. Bir anda Brent petrolü üç yüz dört yüz dolarda görürsünüz. Herhangi bir üçüncü, üçüncü Dünya Savaşı'nın kıvılcımında. Böylesi gergin bir ortamda kalkıp para piyasalarında, fonlarda, borsalarda vesaire yok yabancılar kaçıyor gidiyor, yok şuydu, yok buydu. Ben böyle bir yorum yapamam. Ben çünkü zaten önceden söyleyerek DAX'ı kakararı, İbex'i, Fransa'yı yorumluyorum. Almanya'yı ağır bir şekilde yorumluyorum.
Sanayisi çakıldı. Büyük bir resesyonun örtülü ayak sesleri gelirken faiz indirimlerinde de büyük çöküş bekliyorum. Dolayısıyla Jerome Powell'ın vücudunun dansöz diline dönmesi de bununla alakalı. O çöküş geldiğinde ons altına bakalım. O çöküş gelmesin diye faiz indirimlerini eğer sert bir şekilde yaparlarsa da küresel kıyamet olur. Bütün sistem çöker, altın çökmez. Dolayısıyla bugünkü dozunuzu aldınız. Gram tarafında olsun, ons tarafında olsun benim için fark etmiyor. Fiziki olarak elde tutulan gümüşün, altının önü kaotik ortamdan dolayı açık. Ons gümüş tarafında Amerikan orta faizleri yedi yıllıkları lütfen takip edin. Piyasalar kimsenin dediği gibi değil. Apple, Tesla vesaire çökmüyor. Hepsi şelale. DAX, Kakaran, İbex, F T S E hepsi şelale. yüzde sıfır yirmilik, otuzluk yükseliş yapıp ardından ertesi gün yüzde seksenlik aşağı yönlü hareketlerle haftalıkta son on gün içerisinde Fransa borsasının yüzde ona yakın değer kaybettiği bir ortamda, Almanya'nın yüzde beşin üstünde değer kaybettiği bir ortamda bana kimse de borsa yorumu yaptırmasın. Negatife döndüm. Altına döndüm. Dünyanın her yerinde. O yüzden sağlam varlıklarda duruyorum. Küresel kıyameti bekliyorum. Bu küresel kıyamet inşallah yaşanmaz. Fakat unutmayın, Federal Rezerv faizleri indirdiğinde işte o gün gerçeklerle karşılaşacaksınız. Sert bir çöküş her şeyde, ardından altındaki sert yükseliş ama borsalarda yemeyecek. Tabii tahmin, tabii be- beklenti. Bugün de bayramın üçüncü günü. Gene günlük dozumuzu verdik, ayarımızı verdik. Tabii ki kendimize verdik. Fikirler serbesttir. Herkes kendi düşüncesini izah etmekte fikri mülkiyet hakkına sahiptir. Fikri mülkiyetimizi belirttik. Düşüncelerimizi gene paylaştık. Katılan olur, katılmayan olur. Hepsine eyvallah. Saygı bizde sonsuz. Görüşmek dileğiyle.